Spor. Ömer Kayra. Çok iyi yere attı. Mehmet Ayaz. Pası Efe'ye. Sağ kanatta Efe. Efe içeri baktı. Efe kesti. Gol pozisyonu ve gol! Dokunan Yücel Tuğra. Arda Güler sevincini yaptı ve gol geldi. Takımımızın bu sezonki ilk golü. Yüksel bıraktı. Yiğit. Yiğit. Yiğit gitti. Yiğit çevirdi. Şut ve gol! Gol, gol, gol! İşte budur. Sonunda geldi. Sonunda attı Efe. Bu kaçırdıklarını bu golle yıkmayı başardı. Evet, Murat Hoca kenara bakıyorum. Bir kanat takviyesi yapacak. İlk yarı bitmeden pas hatası Selahattin şutu ve gol top ağlarda. Selahattin attı. Selahattin attı. Fark 1'e iniyor. Çok basit bir hata. Köşe vuruşunu kullanacağız. İçeride 3-4 futbolcumuz orta ceza sahası içine. Mustafa kaleye doğru, kaleciden seken top ve top ağlarda. İlginç bir gol sevgili seyirciler. Karşılaşmanın ikinci dakikasında bir savunma karşıladı. Taç. Selahattin, Mehmet Ayaz. Mehmet Ayaz bıraktı Efe'ye. Bomboş Efe gole gidiyor. Karşı karşıya. Şutu ve gol top ağlarda Efe. Ronaldo sevincini yaptı. Sonunda ikinci golü buluyoruz. Dakika 23, gol Efe Kahraman. Mehmet Ayaz. Emin. Emin girdi. Emin çevirdi, geçmedi. Şut ve top ağlarda. Gol Mehmet Ayaz Çelebi. 3-0. Doğa geldi topun gerisine. Geldi Doğa. Vurdu ve top ağlarda. Doğa attı.
Sağdan Mehmet Ayaz, soldan Dua, ortadan Alper geliyor takımımız. Sekti top. Mehmet Ayaz şut açısı, Alper ve top ağlarda. Gol Alper'den geliyor. 5-0 oldu. Son dakikalarda açılıyor takımımız. 5. gol geldi. Rüzgar'la Alper'in sevinci ekrana geldi. Maç kullanacak takımımız. Yüksel araya girdi yerde. Oyun devam ediyor. Uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Alper sokuldu. Pası Efe'ye. Ceza sahasında şutu ve gol! İşte gol geliyor Efe. Attık golü sonunda. Dakika 22, 1-0 öndeyiz. Atış kullanıldı. Sekti. Alper. Alper sürüyor. Alper'in pası harika. Geçti Efe'ye. Efe'nin pası. Mehmet Ayaz. Pası Efe'ye. Efe sokuldu. Kaleye vurdu. Mükemmel gol. Mükemmel gol. Enfes gol Efe. Bigadiç Belediyespor'dan yeni transferimiz yıldızlaşıyor. Skor 2-0 oldu. Dakika 25 artı. Alper. Selim. Yiğit'ten iyi kontrol gelmedi. Emin. Pası Efe'ye. Efe. Efe sürüyor, kat etti içeriye. Efe. Efe ipe dizdi, attı. Rakiplerini bir bir ipe dizip mükemmel bir gol daha atıyor Efe. 3-0 oldu. Yiğit Yıldırım'la gol sevinci istatistiksel, sayısal anlamda ezici üstünlük kuruyoruz rakibe. Şimdi sol kanatta Yücel Tuğra topu aldı. Baktı içeri. Yücel. Selim. Selim. Selim'in pası Emin. Bıraktı, geçmedi. Emin. Emin tekrar topu aldı. Emin. Döndü Efe'ye. Efe. Efe yine gidiyor. Efe gidiyor yine. Efe vuruyor ve gol!
Yine attı. Atmadan duramıyor. Attı mı bir tane daha atıyor. Efe. Orta. Kale alanı ve top ağlarda. Bir gol daha atıyoruz. Kale ağzında. Top ağlara gidiyor. Gol fırsatı olacak. Son anda bir müdahale Ömer. Efe topu aldı. Efe bir de çalım attı. Kaleci çıktı. Yiğit vurdu ve gol! Yiğit vuruyor ve gol! Top ağlarda 6 oldu. 6 oldu sevgili seyirciler. Dakika 75 sevgili seyirciler. 6-0 oldu. Gol Yiğit Yıldırım'dan geldi. Kullanacak. Azım pasını aktardı Alper'e. Tekrar verdi. Azım. Kaleye gitti top. Eymen ve top ağlarda. Eymen Eren'in golü. 4. dakikada takımımız 1-0 önde. Eymen Eren kullanacak duran topu. Herkes içeride, herkes hücumda. Paslaşarak kullanıldı. Köşe vuruşu. Eymen Eren bıraktı Alper'e. İçeri oynadı. Azım iyi bir vuruş çıkartamadı. Doğa vurdu ve top ağlarda. Doğa golü atıyor. Skor 2-0. Doğan'ın sevinecekleri. Alper. Döndü Rüzgar. Rüzgar. Rüzgar'ın pası Mustafa'ya. Mustafa'dan Azım'a. Azım içeri kat etti. Ceza sahası içinde çıkardı. Alper bekledi. Pası Eymen Eren. Şut ve top ağlarda. Gol Eymen Eren Çimen. Kendisinin iki, takımımızın 3. golü. Fark 3'e çıkıyor. 17. dakika.
Selim. Selim'in pası Efe'ye. Efe. Efe vurdu kaleye ve top ağlarda gol. Efe'den mükemmel bir gol. Skor 4-0. Mükemmel bir gol Efe'den. Değerli izleyenler, ikinci yarının başında dakika Emin. Tekrar Emin içeri baktı. Savunma Mehmet Ayaz kesiyor. Ceza alanına kaleci. Kaleciye baskı. Efe vuramadı. Atak devam ediyor. Şut ve gol Mehmet Ayaz. 5-0 oldu. Mehmet Ayaz'ın attığı golle değerli izleyenler. Diyor. Emin. Hızlı kullandık. Mehmet Ayaz. Mehmet Ayaz kat etti içeriye. Mehmet Ayaz son çizgi. Orta içeriye. Efe şut imkanı. Vurdu ve gol Efe. Maçtaki ikinci, takımımızın 6. golünü attı. Efe'nin golü, skor 6-0. Güzel topu kaybetti. Şimdi atakları gelişiyor. Emin. Mehmet Ayaz. Mehmet Ayaz giriyor içeri. Ortaya Eymen Özkan ve gol. 7. gol takımımızdan geliyor.